Herkese merhaba, ben Orkun. Dünyanın en tehlikeli sporlarını deneyeceğimiz videoya hoş geldiniz. Dünyanın en zor, en riskli, en tehlikeli, en çok sakatlanma olasılığı olan Amerikan futbolu, buz hokeyi ve paten, ama agresif paten, rampada paten. Bunları deneyeceğiz bakalım başımıza neler gelecek. Videomuza geçiyoruz. Dünyanın en tehlikeli, en zor sporları başlasın. Evet, sıradaki zorlu sporumuz için Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geldik. Burakhan'la birlikteyiz. Amerikan futbolu oynayacağız. Dünyanın en zorlu sporlarından bir tanesi. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin okulumuza.
Öncelikle takımda tek sağlam olan sensin galiba.
Yani evet, şu an
Az önce konuştuk arkadaşlarla, sürekli bir yerini kıranlar. Ne oldu? Senin menisküsün yırtılmış yeni.
Menisküsüm yırtıldı, ameliyat oldum.
Geçmiş olsun. Başka sakatlık yaşayan var mı?
Benim omuzum kırıldı.
Omzu kırılmış. Normal mi bunlar ya? Oluyor bol bol.
sıradanlaşıyor, evet.
Flat out ball. Here comes the pressure. By Trey Dean. Caught first down. They're going to get a lot of Well takes it ahead.
İyi, benim de bugün omzum kırılırsa normal mi karşı? He, omzu kırıldı. Devam mı diyeceksiniz?
Yani bir geçmiş olsun deriz.
Sağ ol. Çok şey içim rahatladı. İlk yardım setimiz hazır. Peki hocam, şimdi bize oyunu hani çok da karı, kafa karıştırmamak için çok detaylı anlatmayacağız. Ee, öncesinde birazcık antrenman yapacağız. Ben çok hızlıca oyunu öğreneceğim. Sonra da maç yapacağız abi.
Aynen.
Hayvan gibi sert bir spor. Herkes birbirinin kafasına vura vura topu alıyor. Önemli olan topu alıyoruz. Sahanın diğer ucundaki çizgiyi geçmek.
Aynen. Rakip end zone'a topu girdirdiğimiz zaman touchdown yapmış oluyoruz.
Değil mi hocam? Her şey mübah mı peki bu esnada?
Sportmenlik içerisinde tabii oradaki sportmenlik bizde biraz göreceli.
<laughs>
Rakibin face mask'i dediğimiz o öndeki korumalıktan tutup çekmeler, işte arkadan çekmeler gibi şeyler ya da işte yumruk, tekme tarzında şeyler hariç oyun kuralları içerisinde her şey serbest.
Onu da yapmazsın çüş artık yani. Tamam, siz bana ayarınızı biraz azaltın ama çok da azaltmayın. Ben böyle havalarda uçayım. Beni böyle havalarda yakalayın, olur mu? E hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ne yapıyoruz?
Birkaç ısınma hareketi yapalım mı direkt?
Yapalım yapalım. Bir şey yapmayacağız. Her sporda var hocam. Her spordan önce ısının anasını satayım ya. Her yerde söylüyorlar. Sonra bir yerimiz sakatlanıyor, kırılıyor. İki gün sonra fark ediyorsun. Isın spor öncesi on dakika lan. Ne olacak? bir, iki, üç. Stallions!
Süper.
Hadi bakalım. Önce birazcık antrenman yapacağız hocam. Çok kısa top atmayı öğreneceğim, top tutmayı öğreneceğim, koşmayı öğreneceğim, sahayı öğreneceğim, maça başlayacağız.
Aynen öyle.
Alıştık ya. Tamam yaparız. Güzel güzel. Abi bütün olay yani pas ata atacağım, pas alacağım ve onun dışında da böyle koşacağım yani hani. That's the point. Hadi bakalım. Oğlum bu topu çocuğum gibi ya. Böyle şey kuş yumurtası gibi böyle saklayacağım yani. Öyle geçeceğim. Evet, beş dakikalık bir antrenman yaptık. Bence beş dakika dünyanın en zor sporlarından biri Amerikan futbolunu oynamak için yeterli. Maça geçiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Tek ricam bir yerim kırılmasın. Onun dışında çok okeyim ya. Fırlatın beni. Hadi. Duduf duf duduf duf duduf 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 duf. Evet, sert bir antrenman deneyimi. Buyurun. Hocam bu spor mu ya? Nasıl ya? Bu faul.
Burada şu an kural dışı hiçbir şey yok. Devam edebiliriz.
Hadi ben deniyorum.
Evet, sıra Orkun'da.
Aralarından geçersem maça hazırım demektir hocam. Seçilmiş kişi olmam lazım. Mavi hap.
Seni korumaya çalışıyor benden.
Bu beni koruyor halimi. Kardeşim dev korudun ya. Bir daha. Bence bak bu oyunun sikleti olmalı. Ben hafif sikletim. Bunlar ağır siklet. Ben yüz otuz kilo adamla ne yapayım? Oha! Gel bak. Ne güzel yakaladın lan öyle havada beni. Vallahi ben havada elini sıkacaktım yani. Bak bırakıp topu elini sıkacak. Çok güzel yakaladı havada. Oğlum bu spor adamı paranoyak yapar. Birinden kurtuluyorsun, adamın önünde sana doğru koşturan başka bir adam çıkıyor. Korkuyorsun. Hayvan gibi yüz otuz kilo sana koşturuyor böyle. Böyle oynuyor. Ben bu hareketi Amerikan futbolunda değil şeyde gördüm. Amerikan güreşinde. Ah, Rey Mysterio'nun hareketi bu. Belden güzel vurdu beni. Böyle belimden tutup arkaya doğru vurdu. Çok güzel vurdu. Teşekkür ederim. yediye yedi maç yapıyoruz. Yarım saha yapıyoruz sığabilmek için ve sayımızdan dolayı. Hocam şu oyun şöyleymiş. Ben bir şey yanlış anlamışım. Bu oyunda ilk top dışında pas verilmiyormuş. İlk topu oyun kurucu kime pas verdiyse veriyor. Sonra sen o topla gidip ya gol atacaksın ya yere düşeceksin, seni ezeceklermiş. Yani ben topu kaptıktan sonra başka birine pas verme diye bir şey asla yokmuş. Ben o topu kaptım mı on bir kişi bana doğru girecek ve ben kaleye doğru gol atmaya çalışacağım. Çok güzel.
Ready, set, hot.
Blue eyes, fake cry.
Yere düşünce ne oluyor top? Tekrar. Ha, yere düşmemesi lazım topun. Ha bir de tutacağız. Oğlum bu nasıl bir spor ya?
Cold feet, dark rain, my blood in your frozen veins. Dream high, no pain.
Galiba bayılıp bayıldım bir saniye içerisinde. Oğlum insan insana kafa atar mı lan? Kafesin kafesime girdi oğlum. Boynum kaldı galiba. Vallahi insan bazen dayak yiyince akıllanıyor. Yemin ediyorum ya. Bak kendime geldim. Bak bir adım ileride başlıyoruz benim sayemde. Kafayı şurada yediğim için. Ben oğlum şu an hayat gayesindeyim. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Başka bir şey yapmıyorum şu an. Burada topu nerede düşürürsek orada oyuna devam ediyoruz. O yüzden bir metre daha avantaj kazandık şu an. İlerledik şimdi.
Şimdi bak şu son on yardlık mesafe end zone. Orada topu tutarsan touchdown yapıyorsun.
Tamam. Şimdi kaldık forvete. Bizim takım arkadaşımız topu ileride tuttuğu için ileride devam ediyoruz. Şimdi kaleye daha yakın başlayacağız. O yüzden daha çok kaos. Topu alanın üstüne direkt çullanacaklar. Ben de sayı yapmaya çalışacağım arada. Hadi bakalım.
Şöyle yapacağız. Biz normalde sadece pas atarak ilerlemiyoruz. Koşu oyunlarımız da var. Yapacağımız şey şu. Oyuna başladıktan sonra sen arkamda olacaksın. Ben sol taraftan sana topu vereceğim ve artık gerisi sende. Arkadaşlarımızın, arkadaşlarımız defans oyuncularına blok yapacak ve sen de o blokların arasından boşluğu bulup touchdown'a gitmeye çalışacaksın.
Şaka yapıyorsunuz ya.
Evet. Hadi yapalım.
Gülo! I love you Justin Bieber! Woo! Oh, oh, oh. Yes! Hey! Woo! Sonda saldın beni. Allah da senden razı olsun. Sen sen, sen saldın saldın. Ben gördüm, gözünden gördüm. Sonda saldı ama sayıyı aldık. Ah. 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 Hayatımda oynadığım en güzel spor. Daha zor bir şey olamaz. Evet, sıradaki en zorlu sporumuz paten. Ömer Günyaz'la beraberiz Akroran'dan. Ömer geliyor. Hoş geldin babuş.
Hoş bulduk babuş.
Ömer bugün benim paten hocam olacak. Ben en son on iki yıl önce falan kaydım. Şimdi birazcık denedim, düz yolda gidebiliyorum, onu çözdük. Sonra rampaları çözeceğiz. Yani bütün güvenlik önlemleri alındı ama yani ne kadar işe yarar bilinmez. Hadi bakalım, bizim çok uzun sürecek. Yani üç beş saat herhalde anca öğrenirim ve burası gerçekten elli derece. Zeytinburnu nasıl bir yersin sen, Allah cezanı vermesin. Buraya dışarı klima koymaları lazım ya. Böyle bir yer olabilir mi? Hadi gari. Neyle başlayalım?
Bir iki drop-in alışması. Burada bak alçaklar var.
Evet, alçaklardan binip çıkayım. Zıplama denemeleri kafasını gözünü ya Allah korusun.
Çok yorucu bir spor oğlum bu. Güneşin altında. Bu ara çok spor yaptık biz. Spor fazlası geldi. Overdose oldum spordan ya.
Gittin, geldin, karşıya gittin, yüz seksen gittin yapalım.
Tamam. Gözüm kararıyor ya. Yaptık yeter işte ya. Takla atmayacaktık zaten. Zıplamayı unuttum. Güvenlik önlemleri önemli bak. Şu el, elcikler olmasa, şunlar olmasa, dizlikler olmasa paramparçaydım şu an. Arkadaşlar ben benim kalbimde bir sıkıntı. Bir hastaneye gittim. Şimdi yine patendeki hocam en zorlu diyebileceğimiz hareketlerden bir tanesi grind atmak.
Evet.
Böyle işte borulardan, düz kutulardan, köşelerden geliyorsunuz. Hocam isterseniz bir gösterelim hareketi. Şu an şeyi, şeyi deneyeceğiz. Böyle takıp buradan kayacağız. Amacımız o. Bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. O zaman tek tek mi yapayım?
Tek tek yap ilk önce. Tek tek yap. Evet.
Bunu nasıl yapacağız?
Yakaladıysan.
Evet. Hadi bakalım deniyorum. İnşallah kırmayacağız birimizi. Yeah! Oldu lan, değil mi? Biraz yavaş oldu.
Oğlum bir kere de lan.
Oldu mu?
Bir kere de. Çok iyiydi valla.
Oldu diyorsun. Tamam sen oldu diyorsan ben onayımı alırım. Yes. Amacımızı anlatıyorum hocam. Şimdi şu rampadan iniyoruz. Bu çok ileri seviye bir rampa. Bayağı düz duvar bu yani. Buradan çok hızlı inip buradan hocam uçup orta tarafa hiç değmeden havada ayakları tutup karşı rampaya inmeye çalışacağız. Ömer hocam gösterebilir miyiz hareketi? Aynen bu. Nasıl olacaksa ayakta zor duruyor.
Oğlum bu bileklik var ya, o kadar çok hayatımı kurtardı ki bugün. Hocam düşünce pes etmeyeceksin. Düşe kalka düşe kalka hacı yatmaz. Bir şey hayatta gerçekten yapmak istiyorsan hacı yatmaz olacaksın. Kafanı gözünü yaracaksın. Az kaldı. Oh, boşluğu full geçmek lazım. Teknik olarak ayaktayım. <laughs> Tam olmadı. Ne kadarlık mesafemiz kaldı? Yok, bana kaldırmadı ya beden. Oh. Evet yani tam amacıma ulaşamadım ama bir günde de yapılabilecek bir iyi, fena değildi ya, ne diyor?
Beni şaşırttın her zaman gibi yani.
Vallahi.
Drop'in bile çok iddialı. Ben inerken de düşünüyorum yani uzun süredir yapmadığım için. <laughs> Bir tonla düş kalkta yaşadık. Şaşırtıcı.
Eyvallah. Dünyanın en zorlu sporlarından patenimizi de denedik. Vallahi Ömer hocama da çok teşekkür ediyoruz. Akroran hesabını Ömer'i takip etmiyorsanız gidin hocam bir parkur yapın ya. Parkur yapın. Ben yıllarca yaptım. Dev keyif aldım. Bunları yapabilme sebebim de parkur yapmış olmam yani. Gidin Ömer hocamı da ziyaret edin.
Right into the stand. Yeah. How much time he has. He dumps it in. Scooped up by Hemsky, and he's a little bit of an expletive. Beautiful move. Remember, this is Eric. Pile in there.
Bence dünyanın en zor sporu bu. Şu an Zeytinburnu'ndayız. Buz pistine geldik. Yıldız Teknik Üniversitesi Wolfride ekibiyle beraberiz. Ahmet Türkçe bilmediği için Ahmet'le İngilizce konuşacağız.
Hello.
Ahmet var, Eren var. Hoş geldiniz abi.
Siz hoş geldiniz.
Oğlum bu nasıl bir spor lan? beş dakika kayayım dedim. Kayması dert. Kayarken sopayla topu süreceksin, topa vuracaksın, paka vuracaksın. Çok pardon. Ve bu benim hayatımda gördüğüm en sert spor. Herkes birbirinin ağzını burnunu kırıyor. What are the main rules?
We're gonna start off by skating, which he already knows how to skate, so that's good. We're gonna go directly to using the stick since you already know how to handle it. This is a puck. It's made out of compressed rubber.
Bunu birbirimize vuruyoruz yani. Aslında kaleye gol atmak ama siz daha çok birbirinize vuruyorsunuz.
Aslında bana vuruyorsunuz yani.
I've been shot in my foot and this has broken my foot before.
Really?
Yep.
Zaten bu sporu yapanlardan ben dişi olanı görmedim. Genelde dişsiz bir spor hocam bu.
We're gonna do some stick handling, roam around, and then uh, by the end we're gonna have like a mini game, I guess. Move around, just have fun basically.
Sen kaç yıldır yapıyorsun lan?
Ben dört oldu da o daha fazladır.
How many years it's been?
I don't know, so many, since two thousand fourteen.
Biz karşı takımla mı maç yapacağız, kendi aramızda mı maç?
Karşı takım da bu arada Türkiye ikincisi son Turnuvada. Zor bir maç olacak.
Oğlum niye beni Türkiye ikincisiyle maç yaptırıyorsunuz lan? Ben kaskımı takıyorum. Bu çok sert bir spor. Bu sporda normal dövüşebiliyoruz.
Tabii de kuralları var hani.
Nasıl? Dövüşmenin kuralları var.
Ya mesela sopayla vesaire vuramıyorsunuz. Maksimum buraya giden adamı sıkıştırabilirsiniz. Ama kalkıp da bile isteye böyle.
E pataküte vuruyor herkes birbirine ya.
Onlar aslında omuz atıyorlar.
Omuzmuş.
Just make it a bit bigger so you're more comfortable. Okay, you're all good. You want it tighter?
Yeah.
Perfect then. Okay. You're joking, huh?
Let's go. Should I? Yes.
Yeah. The basic movement is just cupping it right and left. This is called stick handling. You have to move it like this with your upper arm. This, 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 this. And just go above it slightly.
Okay. Uh, can we go a little back?
Yeah, this, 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 this. Try it for yourself, just slowly. This is the basic move, like to handle the puck.
Uh,
Keep it in touch the whole time. So let's try some passes. Keep your stick on ice, yeah. You're just gonna throw it back to me. Yeah, <laughs> exactly. Yep, exactly. <laughs> Nice. Yep. Ah, get it.
Oğlum bu topu nasıl alıyoruz? Top kaçtı mı? Top gitti mi bu? Zor bir şey.
Let's see if you can catch this. Yeah. <laughs> Nice. Yeah. <laughs> Hit it hard. Yeah, <laughs> nice. Okay.
Oğlum maça bu kadar mı bunun antrenmanı?
So you're gonna do the honor of taking the face-off. So let me introduce you to the face-off.
Bir dakika, kim kimiz?
This is our team. I'm with you. Come on, I'm with you.
You sure?
I just need you to do one thing. I promise you you're gonna score.
Okay.
Just go to that goal.
Okay.
Just be there and you're good. Okay.
Okay. Şimdi şöyle başlıyormuşuz.
Puck atacağız. Puck attıktan sonra face off'tan direkt puck'ı çekmeye çalışacağız kendi tarafımıza.
Tamam. Tamam.
Sen kendi tarafına çekeceksin, ben kendi tarafıma çekeceğim. Face off pozisyonunu al.
Ready? Come closer.
Yes.
Three, two, one. All right. You're on.
Allah. Gel lan buraya.
So just listen to me, yeah? Go there, go there. Yep. <laughs> Okay, you're good, you're good.
In. Where is the pack? Oh. Hocam ara pas.
Yeah.
Gel lan buraya. Gel buraya. Benim bir dakika. Benim defansa dönmemem lazım. Ben forvet oynuyorum. Oğlum ben yoruldum lan. Pas pas. Abi.
Attaboy, hey!
Vur.
Yok be. So you're doing a good job. Just wait for me here, okay?
Okay.
It's all you.
Ver Allah rızası için ver. Vur. Olmadı mı ya? Gol mü?
What was that?
Oh, man.
Oh.
Yeah, nice one man. Gol sevinci.
Good guy, good guy. Okay.
Gol sevinci nasıl oluyor oğlum burada?
Attaboy. <laughs> Go, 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 go. It's all yours.
Oh. Fuck. Gel lan buraya. <laughs> Ya Ahmet! Oh. Ow! Thank you.
That was good.
Arkadaşlar ben ölüyorum galiba.
We can take a break now.
Ah.
It's a change. Let's take a break, yeah? I reckon we should.
I'm dead.
It's a forty-five seconds game. So you go on ice, forty-five seconds.
Okay.
That's why we're dead. Because we've been there like for three minutes now.
Ha.
So you have to go forty-five seconds.
Okay.
Give all you got and change.
Bütün gücünle kırk beş saniye oynamak. Şu an kulakları çınlıyor anamın. I'm gonna sit.
Atta boy!
Oh.
Let's get it.
Oh. Arkadaşlar bu nasıl bir spor? Spor federasyonuna bir daha sormak lazım bunu. Oh. Oh. Dinlenmiyorum. Hayatım bitti benim ya. Ben bir daha soğuk ülkeye gidemem. Bitti benim için ama buzumuz. Hayatımda gerçekten yaptığım, denediğim en zor spor. En keyifli sporlardan bir tanesi. Oynayan herkese inanılmaz saygı duydum. on yaşında bir takım vardı biz antrenmana girmeden önce. İnanılmaz oynuyorlardı. Vallahi çok keyifli. Deneyin ama dikkat edin. Oh. I'm done. I can't learn it later. Sıradaki dünyanın en zor sporumuz satranç boksu yapmayı deneyeceğim. Aslında biz bunu üç yıl önce bir videoda yapmıştık ama işte çok uğraşılan izlenmeyen videolar arasında kaldı maalesef. O videodan tekrar bir kolaj yapacağız. Ben üç yıl önce bir takipçimle hem boks yaptım hem satranç oynadım. Böyle bir spor var. Boks yapıyorsunuz, round aralarında satranç oynuyorsunuz. Satranç roundu bitince boksa devam ediyorsunuz. İnanılmaz zorlu bir spor. Bir yandan beyninizi bir yandan fiziğinizi çalıştırmanız gerekiyor. üç yıl önce yayınlanan, kıymeti bilinmeyen, sizin de muhtemelen izlemediğiniz satranç boksu başlıyor hocam. Başarılar. Başarılar. Başladık mı? Başladık.
Boksa geçiyoruz. Haydi. Şimdi birazcık bokstaki taktiğim şu an biraz onu yormak ve satrançta biraz aklını dağıtmak olacak. Onu pes ettirmeyi hedefliyorum. Hadi bakalım. Özellikle son otuz saniyede biraz onu yormak için çok fazla yüklendim ama çok yoruldum. Şimdi satranç oynayıp sonraki roundda bitirme niyetindeyim. İkinci round. Haydi. Haydi. Satrançta bu el bayağı zorladı beni. Şu an durum bayağı kötü. Yani bir sonraki satranç roundda kalırsak yüzde doksan kaybedeceğim. Yani çok zor devam ettirmem. Bu round çok ofensif oynayacağım. Çok fazla onu yoracağım. Sonrasında açığını bulduğumda da pataküte girdirmeye çalışacağım. Yenmeye çalışacağım bakalım. İstiyorum. Şimdi satranca geldik. Bakalım bu satrançta da dayanmaya çalışacağım. Sonraki round bakacağız neler olacağını. Ama biraz böyle tahmin ettiğimden daha sert, daha agresif, daha vahim geçiyor durumlar. Haydi. Haydi. Başarılar. Daha yoruldum satrançı. Hiç alakam yok şu an satrançla yani. Ben de çok düşünmemeye çalışıyorum ki hani bir daha boksa geçelim, benim de bir şansım olsun ama o sırada da kaybetmemek lazım bir yandan. Şah mı? Şah.
Hayda. Vallahi tebrikler. İnanılmaz keyifli oldu, çok eğlenceli oldu. Yani bir yandan fiziksel bir şey, bir yandan zihinsel bir şey ve o fiziksel şeyde kafana hasar yiyorsun ve o beyin hasarıyla, yediğin beyin hasarıyla beynini tekrar çalıştırmaya çalışıyorsun. Şu an inanılmaz başım ağrıyor ama çok keyifli, çok eğlenceli oldu.
Evet, biz de videomuzun sonuna geldik. Dünyanın en zor sporlarını denedik. Paten yaptık, buz hokeyi oynadık, Amerikan futbolu oynadık. Hepsine bayıldım. Yani gerçekten hepsi birbirinden güzel sporlar. Hepsini denemenizi tavsiye ederim. Hepsi çok tehlikeli. Hepsinde bütün güvenlik önlemlerini e, almak lazım. Favorim hangisi oldu? Hepsi favorim oldu lan. Vallahi ayırt edemeyeceğim bak. İlk defa videoda buz hokeyini de çok beğendim. Amerikan futbolunu çok beğendim. Paten zaten çocukken de yapıyordum. Dev keyif aldığım bir şey. Hepinize tavsiye ediyorum. Daha fazla çılgın video görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi see you.